Ey insan! Bir avuç toprak, bir nefes hava, bir damla sudan yaratıldın. Ama içindeki hakikat kainat kadar geniştir. Üstad Hazretleri der ki, insan kainatın fihristesidir. Bir kitabın özeti gibisin, yıldızları içinde taşırsın, toprağın sabrını, suyun inceliğini, ateşin coşkusunu, havanın hafifliğini. Ama unuttun, unuttun ki sen sadece et değilsin. Ruh ve akıl, kalp ve vicdan secdeyle yücelen bir sırdın. Üstad şöyle der: Ey insan, kendini oku. Çünkü sen kendinde gizli olan bütün alemlerin kapısısın. Bir yıldız gibi doğarsın dünyaya. Fakat karar senindir. Ya karanlıkta kaybolursun ya da Allah'ın nurunu yansıtan bir kandil olursun. Aklın varsa sorgularsın. Nereden geldim, nereye gidiyorum? İşte bu iki soru üstada göre bütün felsefeyi susturur. Çünkü hakikat kelimelerle değil, secdeyle açılır. Kalp imanla parlar, akıl tefekkürle doyar, ruh ibadetle uyanır. Ey yolcu! Sen bu dünyaya sadece yemek, içmek için değil, kendini bulmak için geldin ve kendini bulan Rabbini bulur. Üstadın lisanıyla kendini bilen Rabbini bilir, Rabbini bilen hiçliğini bilir ve hiçliğini bilen rahmet kapısına yönelir. Bugün kendine tek bir soru sor. Ben kimim? Ve şu cevabı kalbine yaz. Ben Allah'ın ismi azamına bir aynayım ama pas tutmuşum, temizlenmem gerek. Kalbin ayna olsun kardeşim. Niyetin sadakat, yolun istikamet olsun. Ve unutma ey insan, senin kalbinin bir kıblesi var ve o kıble yalnızca Allah'tır. Vesselam.